Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni kurulan BIKE Antalya Bisiklet grubu ile beraberiz. Bunlarla birlikte bir akşam turu yapacağız. Bugün Bike Antalya'nın ilk turu. Biz de ilk tura bir katılalım, bir ortamı görelim dedik. Evet. Biraz sonra saat 8'de Cumhuriyet Meydanı'ndan çıkış olacak. Burası Antalya Cumhuriyet Meydanı. Evet. Şöyle bakıyorum. Hep genelde tanıdık simalar. Daha önceden gördüğümüz, bildiğimiz kişiler. Evet. Şöyle bir kısa bir tur atalım. Ne söylemek istersiniz? İlk turumuz.
BIKE Antalya 08.08.2023 tarihlerden çok özel bir günmüş bugün. Enerjilerin, çakraların açık olduğu bir günmüş bugün.
Evet. 8 çakradan açıklıyorsun.
Evet, biz de tam da bugün ilk turumuzu yapacağız.
<laughs> Hayırlı olsun.
Çok güzel bir günde ve çok güzel olacak inşallah. Teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah. Devamını bekliyoruz.
Tamamdır.
Nasılsın?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Yeni grubumuz hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ne söylemek istersin yeni grupla ilgili?
Yeni grup, yeni kan, yeni heyecan.
Yeni kan, yeni heyecan.
Her zaman devam.
İyi, iyi, hayırlı olsun.
Yollardayız. İş değişmez.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Devrim Beyler geldiler. Devrim Bey.
Vereyim.
Eller havayaymış. Arkadaşlar tekrar hepiniz aramıza hoş geldiniz. Bugün ilk turumuz. Rotamızı bilmiyorum. Hakan biliyor rotamızı. Hakan neredesin?
Hakan yok diye.
Neyse. Rotamızı anlatır mısın Hakan?
Arkadaşlar ışıklar üzerinden Yalım, Laura'ya doğru devam edeceğiz. Laura'dan Kır Cami, Portakal Çiçeği'nden tekrar aşağı iniş yapacağız. Ortalama 12 kilometrelik bir rota. Herkese iyi turlar diliyorum. İlk turumuz.
Hayırlı olsun.
Bitişten sonra Vatan Kafe'ye geçeceğiz. Orada sizler için küçük bir sürprizimiz var. Hep beraber eğleneceğiz, kopacağız arkadaşlar.
Oradan da Elefanta'ya geçiyorum.
Sürprizi biliyoruz, biliyoruz. <laughs>
Onu biz programladık, rahat olun. O iş güneşle bizde.
Evet, bisikletimize yavaş yavaş binelim.
Evet.
Tur başlıyor.
Tur başlıyor. Bisikletini çeker misin desene.
Al bisikletini de ben de gideyim yani diyeyim. <laughs> Evet, bisikletlere bindik. Yavaş yavaş tur başlayacak. Şu anda saat 8'i 5 geçiyor. 20.05 ve artık yavaş yavaş yola koyulalım. Evet, yola çıktık. Cumhuriyet Meydanı'ndan yavaş yavaş hareket ediyoruz. Evet, buradan çıkış nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım, göreceğiz.
Evet, şu anda eski valinin olduğu yerdeyiz. Ve buradan ışıklara doğru devam edeceğiz. Evet, şu anda Işıklar Caddesi'nden gidiyoruz. Uzun süredir böyle grup halinde bisiklete binmemiştik. Güzel oldu.
Sağa çek.
Evet arkadaşlar, şu anda Sampi Kavşağı'ndayız. Lavra Alışveriş Merkezi'ne doğru gideceğiz. Evet, Sampi Kavşağı. Trafik hala yoğun burada. Caddede trafik yoğunluğu var. Ufak ufak kontrollü bir şekilde yolculuğumuz devam ediyor. Sağ şeridi kapattık. Ve böyle daha emniyetli şekilde gidiyoruz. En azından arabaların sıkıştırma ihtimali yok. Güvenli bir sürüş için kurallara uyarak, konvoy kurallarına uyarak ilerliyoruz.
Bike Antalya.
Harikasın, devam.
Antalya kaşifi.
Evet, şimdi Lara Kavşağı'ndayız. Buradan Portakal Çiçeği'ne doğru döneceğiz. Işığı geçmemiz lazım. Onun için biraz tempolu gidiyoruz. Evet, ışıktan geçtik. Güzel. Şimdi artık buradan dönüş noktasına döndük. Evet, böyle bu şekilde devam ettiriyoruz. Evet hemşerim, tur nasıl gidiyor?
Evet, BIKE Antalya ile ilk turumuz gayet güzel gidiyor. Başarılı, kazası belasız. Bundan sonra her hafta salı günü şehir içi, evet buradayız.
Evet. Buradayız diyorsun.
Pazar günü de doğa yürüyüşü, doğa gezisinde, doğa turundayız.
Doğa turundayız. Hadi bakalım inşallah.
Gençler rayları boşaltın.
Rayları boşalt. Oğlum ayağıma girdi adam.
Tek sıra yapılıyor şu an. Aralardan girmeyin, tek sıra.
Haydi Harun. Ne olacak anlamadım. Bir girişim bir de çıkışım. Keşke bizi bekleseydi o balonlar. Keşke o balonlar bizi bekleseydi. Üçüncü düğünüm oldu. Biraz doğaçlama gidelim abi ya. Sen çünkü.
Partiye geldim.
Bu tarafta.
Bana gönder. Ya düzgün bir şey.
Bunları alalım mı?
Oradan bir fotoğraf alabiliriz yukarıda.
Oradan alacağız da siz toplanın.
Toplanalım.
Bunlar Ayşegül.
Yeme. Birer tane yapabilir miyiz?
Bilmiyorum. İki kişi birden yapsın.
Ayşegül abla dedi patlat diye.
Hadi. Hadi. Mehmet Burcu Kaptanım. Hadi hoppa. Birinize çakmaydı. Çaldım ama.
Evet, nazar boncuğu olarak pasta. <laughs>
Evet.
Ne diyor? Ve sayımız güzel bir şekilde devam etti.
Evet Hakan, tur.
Turumuz güzeldi. Kazasız belasız bitirdik ve pastamızı kestik.
Evet, güzel bir pastaydı. Teşekkür ederiz.
Evet.
Emeğinize sağlık.
Afiyet olsun. Ve mekan da güzel.
Mekan da güzel.
Çok güzel ağırlandık.
Evet.
Yerimiz çarşı merkezinde. Sayımız 40 kişi ve süper bir başlangıç.
Güzel.
Ve inşallah da tekrarlarına devam edeceğiz.
Başlangıç için çok çok güzel. İnşallah, inşallah. Artık gündüz turlarda bekliyoruz.
Tabii.
Pazar günleri, hafta sonları.
Doğa turu.
Evet, doğa turu benim işim diyorsun.
Benim işim ya.
<laughs> Tamam.
8 yılın, 9 yılın tecrübesi.
Rotalar hazır.
Hazır her zaman rotalar bizim için sorun değil.
Her zaman. <laughs>
Her zaman rotalarımız hazırdır.
Tamam.
Antalya'nın doğasında gezmeye devam edeceğiz.
İnşallah. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bike Antalya'nın yöneticilerinden birisiyim. Yeni bebek bir grubuz. Bugün ilk turumuzu yaptık. İlk turumuzu Cumhuriyet Meydanı'ndan başlattık ve Antalya'nın tarihi en eski buluşma mekanlarından birisi olan Vatan Kafesi'nde tamamladık. Çok güzel bir yer.
Evet arkadaşlar, bugünkü akşam turumuz sona erdi. Bike Antalya'nın ilk akşam turuydu. Kendilerine eşlik ettik. Güzel bir tur oldu. Tur bitişinde Vatan Kahvesi'nde pasta kesildi. Bir kutlama yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Elimizden geldiğince, fırsat buldukça Bike Antalya'nın turlarına katılmaya çalışacağız. Evet, yeni turlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bizi takip etmeye devam edin.